Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Chicolinda'yı açtım. Yani babam yardım etti. İşte burada Chicolinda. Böyle ekeri çıkabiliyor. Şu da çıkabiliyor. Ama şu çıkamıyor arkadaşlar. Spirit gibi yani bu çıkamıyor. Bu da şuradaki şey de açık değil. Bu da işte kızı. Bundan da Pro mu? Pro. Filmini izleyenler lütfen yorumuna yazsın. Botları kahverengi. Oradan size turuncu gözüküyor biliyorum. Pantolonu mavi. İşte böyle renkli. Saçları azıcık kıvırcık böyle. Arkadaşlar Chicolinda'nın böyle yiyebileceği havucu var. Bir de böyle masmavi tarağı var. Spirit'in tarağı da böyle mor. Ve havuç mu? Bir dakika. Ben Spirit'in elmasını bulamadım. İşte bu da Pro. Bu da Lucky. Arkadaşlar. Bu da Chicolenda. Bu da Spirit. Arkadaşlar bu arada Pro'nun çantası yok. Sadece Lucky'nin bu çanta. O yüzden şöyle elini takayım. Şöyle bir tane Spirit'in şeyi var. Elleri. İşte burada bu kadar. Bir de Chicolenda'nın arkadaşlar. Arkasında da bu var. Bu mor renk alacak. Aşağı görüyor musunuz? Şuradaki kızın saçları uzun aslında kısa. Kısaydı. O zaman bunlar var. Bunları ben çıkarayım. Arkadaşlar. İşte bu kadardı. Arkadaşlar. İyi o zaman görüşürüz.